bin dokuz yüz yetmiş yedi yapımı Yeşilçam klasiği Gülen Gözler, Türk sinemasının unutulmaz aile filmlerinden biri olarak hafızalara kazındı. Adile Naşit ve Münir Özkul'un canlandırdığı Nezaket Hanım ve Yaşar Usta'nın beş kızından en küçüğü olan Hasret karakteri, sempatik tavırları ve kıvırcık saçlarıyla izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Bu karaktere hayat veren Lale Ilgaz, filmdeki performansıyla büyük beğeni topladı. Ancak Lale Ilgaz, Gülen Gözler'den sonra sinema kariyerine devam etmedi ve adeta sırra kadem bastı. Yıllar boyunca kamuoyunun merak ettiği Ilgaz, uzun bir aradan sonra yeniden gündeme geldi. Şimdilerde altmış beş yaşında olan Lale Ilgaz'ın güncel görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı ve büyük ilgi gördü. Yüz hatlarındaki değişime rağmen o dönemin izleyicileri Ilgaz'ı tanımakta güçlük çekmedi. Kıvırcık saçları ve sıcak gülümsemesiyle hafızalarda yer eden Ilgaz'ın son hali, nostaljik bir yolculuğa çıkmak isteyenler için duygusal anlar yaşattı. Lale Ilgaz'ın uzun süre gözlerden uzak kalmasının ardından ortaya çıkan bu görüntüler, Yeşilçam tutkunlarını hem şaşırttı hem de duygulandırdı. Bir dönemin sevilen çocuk oyuncusunun yıllar sonraki hali, zamanın ne kadar hızlı geçtiğini bir kez daha hatırlattı. Ilgaz'ın günümüzde ne yaptığına dair net bilgiler bulunmasa da, onun Gülen Gözler filmindeki performansı ve canlandırdığı Hasret karakteri Türk sinema tarihinde özel bir yer tutmaya devam ediyor.